Lupus için öneriniz var mı? Sistemik lupus hastası bir bayan getirmişlerdi bana. Günay Hanım'ın kızı üniversitede okuyor. 22-23 yaşlarında hastanede o kadar ilaç vermişler ki buraya gelmiş, oturmuş. Annesi babası getirmiş. Şimdi ben konuşuyorum. Annesi babası diyorlar ki kıza dinlesene, dinlesene. Dinlemedim ya. Niye? O kendine değil, ilaçlardan zehirlenmiş. Sarhoş gibi. Anlamıyor ki hiçbir şey, hiçbir şey anlamıyor. O kadar ağır ilaç kullanmış ki, diyor, gidiyor. Bakıyor, gözünü geri açıyor. Uyandırıyorlar, geri uyuyor. Gitmiş. Bu alemde değil. Dedim hiç o dokunmayın. Ne olacak? Ne olacak? Siz dinliyorsunuz yeter. Sonra anlatırsınız. 6 ay kortizon kullanmışlar, daha kötü yapmışlar. Perişan olmuş. Çeşit çeşit ilaçlar denemişler. 6 ayda iyileşir inşallah dedim. Normale döner mi? Döner. Gerçekten mi? Gerçekten. Nasıl? Harpago. Şeytan pençesi kökü. Namibya çöllerinde yetişir. Sadece harpago değil tabii. Burada bağırsak var, karaciğer var. Bütün organlar zehirlenmiş. Sistemik lupus erythematosus. Sorun değil. Harpago B seti kullanacak. Kaç ay? 6 ay. Kullandı. Bizim ürünü kullanıyor. 2 ay, 1 ay geçiyor. İyileşmedi. Sakin ol. 2 ay geçiyor. İyileşmedi. Sakin ol. 3 ay iyileşmedi. İşte şurasından çıban çıktı diyor. Çıkacak cilt. Sırtından çıban çıkıyor. Yara çıkıyor. Dışarı atıyor vücut. Temizleniyor, arınıyor. Nasıl temizlenecek? Vücut karaciğer, akciğer, böbrek, cilt yoluyla temizlenir. Nasıl temizlenecek? Cilt oradan buradan çıban çıkacak ki bu ürünleri kullanırken yaralar dışarıdaki temizlenecek. Sonra buraların yüzü yara olmuş. Şuraları hep yara olmuş. İçindeki ciltte. Buna kelebek hastalığı da denir. Şuraları şöyle kızardığı için böyle yanakları. Kelebek gibi. Her tarafından yara çıkıyor. Sakin olun. Devam. Neredeyse bırakacaklar. Para çok gidiyor. İyileşmiyor. Sakin ol. Devam, devam. 5 aya sonra biraz rahatlama başladı. 6 ay sonra şark bitti. Hiçbir şey kalmadı. Allah'a çok şükür dediler. Kız da ne yaptı? Arabasına binip İstanbul'da tur atmaya başladı. Dünya varmış dedi. Evet, dünya var. Doğru yerde, doğru zamanda, doğru bitkiyi, doğru ürünü kullanırsan sorun değil.